Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çantamı hazırlayacağız. Yani okul çantamı. Bugün, yani yarın okula gideceğim çünkü bugün tatil bitiyor. Heyecanlıyım. O zaman hadi geçelim. Gelin gelin bakalım. Bu ikisi benim. Benim okul çantam bu. Bunu, yani bu. Bunu alacağım. Bu arada kameraman kardeşim Ali. <laughs> Arkadaşlar şimdi evet öyle. Şimdi küçükten başlayalım. Ya da büyükten başlayalım. Küçük küçük büyük büyük büyükten başlayalım. Öncelikle gelin. Öncelikle yani bir şey dökerim üzerime falan işte. O zaman onun için kıyafetler alacağım. Bakalım ne alacağım. Yok olmaz. Arkadaşlar biraz kararsızım bu arada. Ne alacağım? Ne alacağım? Ne alacağım? Ne alacağım ben? Arkadaşlar bakarsak. <laughs> Ali o kadar yakından çek. Tamam bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bulacağım.
Så kommer inte, jag måste sitta, jag çok yoruluyorum.
Ali otursun. Şunu biraz küçük bir onun için alıyorum. <laughs> Bir de şunu galiba. Bunları çantama koyacağım. Yani şey olursa. Hemen yapalım. Böyle. Hop. Burada bir tane böyle bir şey. Burada bir tane teyzem verdi bunu. Şimdi bunları katlayacağım. Burada anne Ali'nin çantasını bazen götürmüyor, bazen götürüyor. <laughs> Ali burada. Bazen götürüyor, bazen götürmüyor. Onun için onu annem hazırlıyor. Burada konuş. Ben de kendim hazırlıyorum.
Det har gått 2 minuter.
Hayır, burada İsveççe de konuşabiliyoruz. İsveç çünkü Sverige.
Säg İsveç.
İsveç. İsveç. Tamam. Burası yani arkadaşlar bazen böyle okul eşyalarımı da koyabiliyorum yani. Ama şimdi koymayacağım. Şimdi burada bitti mi? Bitti mi? Bitti galiba. Sadece kıyafet koydum. Şimdi küçük yapacağız.
Küçüklerime çorabımı alıyorum. Çorap alıyorum bir tane daha. Ben çorap alıyorum.
Arkadaşlar ablamın donu da orada.
<laughs> Ya arkadaşlar söyle yani hani söylemek istemiyorum içeyim gibi işte. Onun için size çok göstermiyorum. Ya da göstermiyorum yani. Şöyle koyacağım.
Don da orada.
Ya <laughs> Ali de sanki donuyor. Tamam.
Var.
<laughs> Bak Ali bak. Tamam arkadaşlar.
Sakat izliyor. 9, 7, 9, 3, 5, 3,
Tamam. Tamam Ali. Tamam arkadaşlar şimdi Nivea'mı koyuyorum.
Kapatıyorum.
Nivea koyuyorum çantama. Sonra bir tane arkadaşlar lastik koyuyorum. Ali yapma. Bir tane lastik koyuyorum.
Sıkıldım ha.
Ali de orada sıkılıyor. Şimdi de bir tane bakın.
Låt mig gå och spela.
Şimdi arkadaşlar böyle aç şurayı. Ya yapma. Arkadaşlar şöyle eşyalarım var. Böyle ama araya sen dokunma. Şunu alıyorum. Çünkü yani soğuk olabilir burada Ali. Soğuk olabilir. Bir şey olabilir. Onun için bunu alıyorum. Bir de bir tane bundan alıyorum. Kalem var içinde. Ali yapma. Bunu alıyorum. Ali yapacak.
Bir tane
Ondan alıyorum. Arkadaşlar bunlara koy.
Ama räcker.
Ya dedi ya.
Jag kommer stänga.
Arkadaşlar şimdi koyuyorum.
Arkadaşlar zaten videomuz bitmişti.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar şimdi okul çantam.
Ya
Ya yeter. Arkadaşlar çantam bitmiştir yani böyle. Bitti. Onun için sizlerden like, yorum istiyoruz. Bu arada evet abone olun.
Bir de abone olun.
Bu arada arkadaşlar bugünkü sorumuz, yani ben soruyorum, siz de cevap verebilirsiniz yorumlarda. Bu arada siz okulu seviyor musunuz? Ben seviyorum. Ali sen?
Ben de seviyorum. Aşağıda yazın.
Evet aşağı yazın. Bakalım kimler sevmiyor, kimler seviyor. Okul çantam bitmişti. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.